Hayal et. Sınırda, elinde silah olan bir asker karşında ve bir anlık tereddütte canından olabilirsin. Özgürlük için açık denizde yüzmeye ya da çölde hayatta kalmaya cesaret edebilir miydin? Bazıları için bu, ateşten bir yolculuk. Peki, Kuzey Kore'den kurtulmanın yolları neler? Doğu Asya'da yer alan ve yaklaşık 25 milyon insana ev sahipliği yapan Kuzey Kore, dünyanın en kapalı ülkelerinden biri. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Kore, iki ayrı devlete bölündü. ABD'nin kontrolündeki Güney Kore ve Sovyetler Birliği'nin işgalindeki Kuzey Kore. Kuzey Kore, lidere taparcasına bağlılık, nükleer silah çalışmaları ve dünyadan kopukluğuyla tanınıyor. Yabancı filmler, dar pantolonlar ve sosyalist olmayan saç modelleri bile yasak. Ülke içinde izinsiz seyahat etmek zor, yurt dışına çıkmak ise neredeyse imkansız. Bugün Kuzey Kore'den kaçmayı başarıp hayatta kalan 3 kişinin hikayesine tanık olacağız. Kaçarken yakalanırsan ne olur? Hangi sınırdan çıkmak en güvenli? Ve komşuların neden en büyük tehdidin olabilir? Güney Kore sınırını geçmek özgürlüğe en hızlı yol gibi görünse de aynı zamanda en tehlikelisi. Askeri yasak bölgeden geçerken vurulabilirsin. Yakalanırsan işkence görebilir ya da ömür boyu hapse mahkum edilebilirsin. Japon denizi ya da Sarı Deniz üzerinden kaçmak neredeyse imkansız. Çünkü bir tekneye binmek bile çok zor. Bu yüzden birçok kaçak için Çin'le olan kuzey sınırı en uygun seçenek. Üç hikayemizin kahramanları da bu yolu seçmişti. 3 numarayla başlıyoruz. Çin'de gizli bir hayat. Hyunso Lee, 1997 yılında Kuzey Kore'den Yalu Nehri'ni geçerek Çin'e ulaştığında henüz 17 yaşındaydı. Ama Çin, Kuzey Kore'den kaçanlar için güvenli bir yer değil. Çin hükümeti, Kuzey Kore sınırını ve çevresindeki kasabaları sürekli gözetim altında tutuyor. Hyunso sınır bölgesinde yaşarken biri onu ihbar etti ve Çin polisi tarafından yakalandı. Çince'yi o kadar iyi konuşuyordu ki polis onu yerli sandı. Şanghay'a taşınıp sahte bir Çin kimliği edindi. Çevresinden kimliğini gizleyerek Çinli biri gibi yaşadı. Yaklaşık 10 yılın ardından Güney Kore'ye gidip yeni bir hayat kurdu. Ama ailesi zor durumdaydı. Kuzey Kore'ye geri dönüp annesi ve erkek kardeşiyle birlikte bir kez daha kaçtı. Onu hayatta tutan şey Çince bilmesiydi. Sınır geçerken her iki yerel dili konuşabilmek büyük avantaj. Kimliğini gizli tutmak ve kime güveneceğini çok dikkatli seçmek ise hayati önem taşıyor. İkinci hikayeye geçiyoruz. Bir annenin gücü. 1970'lerde Lucia Jang de Kuzey Kore'deki her çocuk gibi lider Kim Il-sung'a bağlıydı.
Ama ailesinin Komünist Parti'ye katılmasına izin verilmedi. Yoksulluk, açlık ve utanç içinde yaşamaya zorlandılar. Jang, 90'lı yıllardaki Kuzey Kore kıtlığı sırasında bebeklerini satan, şiddet uygulayan biriyle evlendi. Sonunda ayrıldılar. Lucia daha sonra ailesine yiyecek bulmak için yasa dışı yollardan Çin'e geçmeye başladı. Çin'de resmi olmayan bir evlilik yaptı ancak sınır dışı edilip Kuzey Kore'de 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Tahliye edildikten sonra tekrar Çin'e kaçtı. Bu kez karnında bir can taşıyordu. Ancak Çin'in bu bebeği resmen tanımayacağını biliyordu. Kuzey Kore'ye döndüğünde yetkililer bebeği doğar doğmaz öldüreceklerini, kendisini de tekrar hapse atacaklarını söyledi. Bir akrabasının evinde gizlice doğum yaptı, oğlunu alıp nehri geçerek Çin'e kaçtı. Orada bir kaçış ağıyla Moğolistan'a, ardından Güney Kore ve Kanada'ya ulaştı. Hayatta kalmasını sağlayan şey, acele etmeden adım adım ilerlemesi ve anneliğin ona vazgeçmemek için bir sebep vermesiydi. 1 numara. Dördüncü denemede başardı. Scott Kim ve annesi 2001 yılında açlıktan ölmek üzereyken ilk kez Çin'e kaçtı. Scott o zaman 17 yaşındaydı. Bir yıl çiftlikte çalıştılar ama bir komşunun ihbarıyla yakalanıp Kuzey Kore'ye geri gönderildiler. Scott gözaltı merkezinde insanlık dışı muamele gördü. Yaşını küçük söyleyince öksüzler için bir sağlık merkezine yollandı. Kısa süre sonra kaçtı, yeniden Çin'e geçip çalışmaya başladı. Annesini ararken ikinci kez yakalandı. Yeniden Kuzey Kore'ye gönderilen Scott, bu kez dağlık bir bölgede bulunan bir çalışma kampına yollandı. Aylarca ağaç kesmek zorunda kaldı. Kaçtı, tekrar yakalandı ve ömür boyu siyasi mahkum kampında kalmak üzere cezalandırıldı. Ancak bir insan kaçakçısı aracılığıyla yetkililere rüşvet vererek yeniden Çin'e ulaşmayı başardı. Orada borcunu ödeyebilmek için çalıştı. Ama hasta annesine bakmak için bir kez daha Kuzey Kore'ye döndü. Bir kaçakçı ona Güney Kore'ye gitme teklifi sundu. Fırsatı değerlendirdi, annesini geride bıraktı. O kaçtığı gece annesi hayatını kaybetti. Cenazeye gitmekle yoluna devam etmek arasında seçim yaptı. Annesinin isteyeceğini bilerek Güney Kore'ye gitti. Bugün Güney Kore'de iş sahibi ve özgür bir insan olarak yaşamına devam ediyor. Kaçakçılar, emeği ve birikimi onu hayatta tuttu. Kuzey Kore'den kaçmak büyük bir zihinsel direnç, kararlılık ve bazen de yıllar süren bir planlama gerektiriyor. Her biri özgürlük uğruna her şeyini riske atmış insanlardı. Ve sonunda onlar sadece hayatta kalmadı. Özgürlüğe ulaşıp kendi hayatlarını kurarak korku dolu bir hayattan gerçek bir yaşama geçmeyi başardılar. Ama bazen insan ne sınırları geçebilir ne de kaçacak bir yol bulabilir. Tutsaklık sadece ülkelerle sınırlı değildir. Bazen bir odaya, bir kişiye ya da bir tehdide hapsolmak da aynı çaresizliği yaşatır. Peki ya rehin alınırsan hayatta kalmanın yolu ne olurdu?
Her şey sıradan bir gün gibi ilerlerken bir anda silahlı kişiler binaya giriyor ve herkesi etkisiz hale getirip rehin alıyor. Tuzağa düştün ve artık her şey onları insafına kalmış durumda. Peki şimdi ne olacak? İşte rehin alındığında hayatta kalmanın yolu. Rehin alınmak çok nadir bir durum gibi görünse de dünyada hala oldukça sık yaşanıyor. Türkiye'de kaçırılma ve rehin alma olayları sanılandan daha yaygın. İnsan Hakları Derneği'ne göre son 2 yılda onlarca zorla kaçırılma vakası bildirildi. Öte yandan yıllar içinde on binlerce çocuk kayboldu. Bu olayların çoğu aile içi şiddet ya da sistematik baskılarla bağlantılı. Rehin kaldığında hayatta kalma şansını artırmak istiyorsan göz önünde bulundurman gereken birkaç şey var. Kaçıran kişiyle iletişim kurmalı mısın? En iyi kaçış planı hangisi? Topluma yeniden uyum sağlayabilecek misin? Birinci adım, daha başlamadan kaç. Rehin durumlarında hayatta kalmanın en iyi yolu en başta rehin alınmamaktır. Biri seni kaçırmaya çalışıyorsa tam kontrolü ele geçirmeden önce kaçmak için elinden gelen her şeyi yap. Yardım istemek için sesini duyur. Yangın var diye bağırmak genelde dikkat çekmek için işe yarar. Fiziksel bir mücadele varsa tekme atmaktan, yumruk atmaktan ya da tırmalamaktan çekinme. Kaçma şansı yakalayabilmek için boğaz, kasık ve göz gibi hassas bölgelere yönel. İkinci adım. Dikkat çekmekten kaçın. Kaçıran kişi seni etkisiz hale getirdiyse hayatta kalma moduna geç. Rehine olma süresi uzadıkça sağ kurtulma ihtimalin artar. Sakin kal ve soğukkanlılığını koru. Kaçıran kişinin tüm talimatlarına uy ve sadece sana konuşulduğunda konuş. Tehdit ya da sorun çıkaran biri olarak görülmek istemezsin. Bazı durumlarda kaçıran kişiyle bağ kurarak kendini insani yönünle göstermek akıllıca olabilir. Ama bu zihinsel oyun eğer kaçıran kişiye karşı gerçek duygular geliştirmeye başlarsan ters tepebilir. Bu çarpık bağa Stockholm sendromu denir. Durumunun ne kadar süreceğini bilmek imkansız, bu yüzden olumlu kalmaya çalış ve akıl sağlığını korumak için bir rutin oluştur. Üçüncü adım, kaçış planını oluştur. Esaret altındayken tetikte kal ve kaçışını planlamaya başla. Nerede olduğunu, çıkışların yerini ve silah olarak kullanılabilecek eşyaları aklında tut. Kaçıran kişiyle ilgili takma ad, kıyafet, aksan ve ayırt edici işaretler gibi detayları ezberlemeye odaklan.
Bu bilgiler eğer kaçıran kişi yakalanmazsa sonradan işe yarayabilir. Grup halinde rehin alındıysan diğer rehinelerle gizlice iletişim kurmanın ve birlikte hareket etmenin yollarını ara. Ama yakalanma, çünkü bedeli ölümcül olabilir. Dördüncü adım, kurtarılma anını sağ atlat. Bir operasyonun yaklaştığını hissedersen sessizce yere yat ya da bir engelin arkasına geç. Çatışma sırasında kurtarma ekipleri iyi ile kötüyü her zaman ayırt edemez ve çapraz ateşte kalmak istemezsin. Kurtarıldıktan sonra hemen özgür bir kuş gibi olamayacaksın. Yetkililer, yürütülen soruşturmanın bir parçası olarak seni sorgulayacak. Bunu söylemek zor ama yaşadığın bu travma kolay kolay geçmeyecek. Bir psikologdan destek al ve seni seven aile ve dostlarına güven. Zor zamanlarda nereden başlayacağını bilmiyorsan biz buradayız. Hayatta kalmak için bilmen gereken her şey Hayatta Kal'da.